1 Eylül 1977 Ankara doğumluyum.
1 Eylül 1977'de Ankara'da doğdum.
Dede, aşk nasıl oluyor?
Kalbin çok hızlı çarpar. Hep onu görmek, onunla beraber olmak istersin. Gerisi umurunda değil.
Bu kızın kim olduğunu biliyor musunuz? Sen misin kız bu? Tanışıyor muyuz?
Hala geçmedi mi senin bisikletli delikanlı?
Bize senin için çok önemli olan kaybettiğin bir şeyi tek kelimeyle söyle.
Hazine kutum.
Ne iş yapıyorsun?
Oyuncuyum.
Madem hanımefendi oyuncu olup sürünmek istiyor.
Sesini yükseltme.
Yükselttirmeyin o zaman.
Kafayı yemek üzereyim. Oyunculuğu bırakacağımı düşünüyorlar.
Bizim de bir gün böyle gitarlarımız olacak mı?
Böyle bir hayat istemiyorum baba.
Ne istiyorsun peki?
Hay Allah'ım, nereye?
İstanbul'a.
İstanbul'a mı?
Hemen gitmezsin değil mi?
İstanbul'a gidip Ankara'ya dönen duydun mu sen hiç?
Sen bu kızı seviyor musun?
Seviyorum, deli gibi seviyorum hem de.
Nasıl sevgi bu ya? İnsan anlamadığı, hissetmediği bir şey sevebilir mi?
Bunlar hep seni çok sevdiğim için oluyor, biliyorsun değil mi?
Sen hiç ağlama.
Bazen ilk görüşte bilirsin. O insan senin kaderindir. Bazen bir ömür ararsın, bulunmaz.
Sen neredeydin şimdiye kadar?
Aşk tesadüfleri sever. 4 Şubat'ta.